Evet aşkım, kaldıralım Hazal Belis'i. Hazal Belis uyuyormuş, gel.
Evet. Evet.
Hazal Belis aşkım.
Bir. Yüzüne bak yüzüne. Terlemiş bu.
Hazal Belis. Hadi aşkım.
<laughs> Yüzünü görüyorum.
Wake up. Hazal.
Yüzüne ne olmuş bak bak.
Kalkacağım mı aşkım? Hadi uyan, yemek yiyeceğiz, mama yiyeceğiz. Sen karnın acıkmadı mı?
Mama mama mama.
Dur bakalım, Hazal Belis'e yemek deyince belki uyanır. Evet, gözlerini açtı. Aşkımcığım.
Ay.
Hadi kalk bir tanem.
Al baba.
Hazal Belis. Hadi kalk. Kalk kalk, yemek yiyeceğiz. Yemek, sen çok acıkmışsın aşkım. Hazal Belis'e ye- yemek deyince gözleri hemen açılıyor. Evet aşkım. Hadi bir tanem.
Kapattı gözünü.
Hazal Belis'in çok uykusu varmış ya. Yiyeyim mi ben seni? Gıdı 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 yapayım mı?
Anne.
Aa, ablası yiyor Hazal Belis'i. <laughs> Ablası yedi Hazal Belis'i. Şimdi ben de yiyeceğim. Geliyorum. Biz çok acıktık aşkım, yiyelim seni.
Gel bakalım.
Hadi kalk. Yiyeyim mi?
Yiyeyim mi? Yiyeyim mi seni? Yiyeyim mi? Yiyeyim mi?
Hazal Belis. Ablası ye bakayım bir Hazal Belis'i nasıl yiyeceksin? <laughs> Şimdi ben de geliyorum, ben de yiyeceğim. Yedim. Hadi kalk, hadi kalk, kahvaltı yapacağız, yemek yiyeceğiz. Hadi akşam yemeği yiyeceğiz. Anne çok güzel yemekler hazırlamış. Çabuk bak, kalkmazsan biz seni yeriz. Biz çok acıktık.
Hadi yiyelim bu.
Hadi yiyelim, hadi. Hadi kalk bakalım, yiyelim seni.
Allah
Kalktı, kalktı, kalktı.
<laughs> Hadi bu tarafa gidelim.
Bu tarafına gidelim.
Hadi. Bu tarafa gidelim. Yiyeyim mi ben onu? Dur çek elini, çek çek.
Hı. Hayal Selis yedi kardeşini. <laughs> Hadi bakalım kalk aşkım. Ama Hazal Belis.
Gel buraya gel o zaman. Yüzünü aldım.
Ama, ama sen de hep dönüyorsun aşkım.
Gel buraya, buraya gel.
Hazal Belis uyanmayla uyanmama arasında.
Buraya gel.
Zorluyoruz kalk diye.
Otur, otur.
Evet. Bu tarafına geldik.
Otur.
Geldik. Geldik.
Baba bana yer aç.
Bu tarafa geldim. Kaçamazsın.
<laughs> Kaçamazsın.
Kaçamazsın. <laughs> Hazal Belis kandırdı Hayal'i.
Kaçamazsın. Gel seni kapalı.
Gözlerini kapattı yine ya. O zaman yemek vermeyelim biz Hazal Belis'e.
Değil mi? Git.
Tamam, biz biz Hazal Belis yemesin, olur mu? <laughs> Aşkım.
Gel.
Kızım uyandı. <laughs> Günaydın aşkım.
Ya.
Aa, aa, ne oldu, ne oldu?
Ama ağlamaman lazım aşkım.
Alma alma alma.
Abla sevdi seni, sevdi sevdi. Ablası öp. Ha, bak. Öptü.
Oynamadım ben.
Ayağına mı vurdu? Aşkım ayağına vurmuşsun.
Dur bakayım.
Heh, öp ayağını.
Babayı buldum
E tamam tamam aşkım. Tamam öptü. Hadi kalk gel benim kucağıma.